Sayın yolcular, hepinize kazasız belasız bir yolculuk dilerim.
Sağ ol.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Hareket saati geçti oğlum, git de şu şoförü çağır.
Azize de kendine bir muavin tut. Ben yolcuyum.
Öyleyse ne konuşuyorsun?
Allah. O zaman diğer yolculara kazasız bir yolculuk dilerim. Senin de yolculukta kafan patlasın. <laughs> Bir dakika.
Ay!
Ah, özür dilerim, ayağına bastım.
Ah!
Ah! <laughs> Ne tesadüf, öbürüne de bastım. <laughs> Merhaba azizim.
Nereden azizin oluyorum?
Yoksa Azize misin? Az önce işitiyordu ama şimdi duymuyor. Kulağına bir şey kaçmış olmasın? Merhaba.
Bana bak şimdi... Tövbe.
Bakıyorum ya. Vallahi gözüm senden başkasını görmüyor.
Ne sulu herifsin be?
Suluyum değil mi? <laughs>
Çeneni kapa, sus!
Bak kalbimi kırıyorsun. Ta Almanya'ya kadar yan yana gideceğiz, komşu sayılırız. Hem önce ben ayağına bastım. Yolculuk boyunca benim sözüm geçecek.
D
Niye öyle bakıyorsun? Nikahta kim önce ayağa basarsa evlilikte onun sözü geçmiyor mu? Bu Almanya yolculuğu da böyle. Dur bir daha basayım da garantiye al.
Ah!
<laughs> Ne o, namaz mı kılacaksın? Abdestin var mı? Zannetmiyorum, yoktur. <laughs> Vallahi ısrar etmeseydin almazdım. Aslında bunu pek sevmem ama hatırın için yiyorum.
Bu kadar ciddi bir firma böyle sulu adamlara nasıl bilet verir anlamıyorum.
Yolculuk nereye?
Köln.
Ben de Köln'e gidiyorum, amcaoğluna. Çalışıp Mark milyoneri olacağım.
İnşallah.
Sevdim seni. Münih'te aktarma yapınca da yan yana oturalım he?
Allah saklasın. Muavin, bir su versene.
Otobüste bir damla su yok abicim, molada içersin.
İyi de şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben hallederim. Müsaadenle abiciğim. Müsaadenle abiciğim.
Buyur.
Sayın yolcular, susuzluğunuzu gidermek için müsaadenizle sulu bir şarkı söylemek istiyorum. Sizden aldığı güçle bugünlere gelen sanat güneşiniz, ay pardon, sanat ayınız olarak programıma başlıyorum. Su gelir güldür güldür, otobüs baldır küldür, Almanya yollarında yarimin gözü mühür.
Bu çarşamba maça gidiyoruz değil mi?
Tabii gidiyoruz, ayıp ettin, gitmeden olur mu?
Ya çocuklar, bu sefer şu Almanları bir yensek yok mu?
Bir yensek bütün ziyafetler benden.
Yeneriz, yeneriz çocuklar formda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şey, bir şey soracaktım da.
He.
Ne soracaktın arkadaş?
Allah Allah. Nereye koydum ya? Tüh Allah. Demin şuracıktaydı. Kağıt uçtu sanki. <laughs> Belki buradadır. Yok.
Öbür cebine bak.
Bu tarafta olabilir. Burada da yok. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Nereye koydum ben bunu?
Ötekine bak.
Ne arıyorsun arkadaş?
Pasaportunu mu kaybettin?
Yok ya. Bir adres vermişlerdi de. Ne şu kadarcık bir kağıt.
Elindeki kağıt olmasın.
<laughs> Sahi ya, elimdeymiş. <laughs> Ne demişler? Arayan Mevlasını da bulur, adresi de. <laughs> Bakıversene şunu.
Bak şimdi, şuradan çık, sola git. Büyük meydan var ya, oraya varınca sağa sap.
Sağa sapayım.
Sakın ha! Sakın sağa sapma!
Neden?
İyi.
Çıkmaz sokak mı?
Öyle olsa gene iyi. Türk gördüler mi hemen oturma izni sorarlar. Senin oturma iznin var mı arkadaş?
Var mı arkadaş? Konuşsana ya.
Yoksa yandın.
Kardeş dilini mi yuttun yoksa?
Yok herhalde.
Yok.
Eyvah, sen yanmışsın.
Allah seni Alman polisinin eline düşürmesin.
Aman polis görürsen hemen toz ol.
Toz olayım değil mi? Peki. Eyvallah.
Eee,
Mafiş nezaket, ümmetilles, la nezaket el hela. Mafiş nezaket, mafiş nezaket, mafiş nezaket. La hevle ve la kuvvete illa billahil azim. Ma kabız, ma kabız, ma kabız.
Ne oluyor? Sıra Cezayirli kardeşteydi, Yunanlı ondan önce davrandı.
Koskoca hayma bir helal yaparlarsa tabii ki böyle olur. Her gece helal kavgası.
Üzülme kardeşim, sıkma canını.
El grek mafiş nezaket.
Aldırma, aldırma.
Ne oluyor, durun bakayım. Ne bu ya, kadınlar hamamına çevirmişsiniz burayı.
Aman, helal kavgası yapılıyor. Sen iş bulabildin mi?
Bugün bulamadım ama yarına garanti.
Kopros kilo, kopros kilo. Nezaket, nezaket, nezaket. Mafiş nezaket, mafiş nezaket, mafiş, mafiş.
<laughs> Bu Cezayirli tutturamıyor, altına edecek galiba. <laughs>
Yunanlı kızlar çok cazgır.
Ege Denizi bitti, şimdi de helamızda gözleri.
Hele benim sıramı alsın, iki bacağını ayırırım onun ben.
Yok ya. Yaşa kız, iyice gözüme girmeye başladın. Nasıl, senin fabrikada işin rahat mı?
Eh, fena değil. Almanlara iplik yapıyoruz.
Bakalım ben ne yapacağım Almanlara. <laughs>